Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere bulgur köftesi yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel ve bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi sayalım, ardından da yapımına geçelim. Evet, şu şekilde gerekli malzemelerimiz. Şöyle bir su bardağı ince bulgur, yarım su bardağı irmiğim var arkadaşlar. üç yemek kaşığı un, bir soğan rendeledim arkadaşlar. Bunun yarısını bir yerde, yarısını farklı yerde kullanacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Şöyle bir domates rendem var. Biber salçası, domates salçası birer kaşık. Şöyle bir buçuk kaşık yemek kaşığı kadar tereyağım var. Yine aynı şekilde yarım çay bardağı zeytinyağı var arkadaşlar. iki sarımsak, çay kaşığın yarısı kadar kimyon, yeterince tuzdan karabiberi kullanacağız. Ve yumurtam var arkadaşlar. En son olarak da üzeri içinde bu şekilde bir yoğurdum var. Bunu dilerseniz sarımsaklı yoğurt olarak da yapabilirsiniz. Dilerseniz sade de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi saydık. Hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde bulgurumuzu, ince bulgurumuzu şöyle bir derince kaba döküyoruz. Ve yaklaşık olarak şöyle bir su bardağı sıcak suyu da ilave ediyoruz. Ve ardından üzerini kapatıp beş on dakika civarı şişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bulgurumuz bir yandan şişerken biz de irmiğimizden devam edelim. Şu şekilde yumurtamızı kırıyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Kimyon, şöyle bir miktar karabiber, tuz ve unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Ardından rendelemiş olduğum soğanın yarısını kullanıyorum. Şu şekilde. Şimdi güzelce ne bunları yoğuruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, irmiğimizi gördüğünüz gibi güzelce ne yoğurduk. Şimdi ardından bulgurumuzu ilave ediyoruz. Bulgurumuz da hazır. Şu şekilde.
Evet, bunları da güzelce ne şu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle salçalarımızdan da birer kaşık ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar güzelce ne böyle bir yoğuracağız onu. Köftemizi yoğurduk. Şu şekilde şimdi cilli gibi yapıp arkadaşlar şöyle unlu bir tepsinin içerisine hepsini atıyoruz. Siz dilerseniz tabi daha büyük de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bulgur köftemiz hazır. Ben bulgur köftelerini yaparken bir yandan da tencereye su koydum arkadaşlar. Kaynatmaya başladım. Şimdi bunun, onun içerisine atalım köftelerimizi. Evet, kaynayan suyun içerisine bu şekilde köftelerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Ardından şöyle bir beş dakika on dakika arası pişiriyoruz. Arkadaşlar köfteler yan tarafta olurken biz de sosumuzun yapımına başlayalım. Bu arada zaman kaybetmeden şöyle tereyağımızı da ilave edelim. Soğanımızı atıyoruz. Ve arkadaşlar soğanımızı güzelce ne kavuruyoruz. Sarımsağımızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, sarımsakların ardından salçalarımızı ilave ediyoruz. Şöyle birkaç dakika bunları da kavuralım. Ardından da domates rendemizi ilave ediyoruz. Bu şekilde bunu da birkaç dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir miktar tuz ilave ediyorum. Karabiber de ilave ediyorum.
Evet, bu arada bulgur köftelerimiz de hazır. Şimdi onları da çıkaracağım arkadaşlar. Bir bardak suyla bir on dakika civarı kaynatıyoruz. Kısık ateşte arkadaşlar. Evet, şöyle köftelerimiz de hazır. Evet arkadaşlar, bulgur köftemiz hazır. Şu şekilde böyle bir tadına bakalım arkadaşlar. Harika olmuş arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Denemeyenler için mutlaka yapsınlar. Çok pratik ve bir o kadar da doyurucu ve maliyetsiz tabii ki de, yani diğer yemeklerine nazaran. Son bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.